Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeni bir Fortnite videosuna da hoş geldiniz. Bugün özel bir şeyle geldim. Karakterime bakacak olursanız savaş bileti aldım. Ve daha az önce aldım. Evet, açık bunların hepsi. Hepsi açık. İşte bu. Sonra da bunu alıyoruz. Ben bunu alacaktım. Bunu alıyoruz, evet. Hatta burada yine başka karakterlerim de var ama ben bununla oynuyorum. Nasıl? Ne diyorsunuz? O yüzden bir serbest dolaşma moduna gireceğiz. Şöyle. Bu arada bunun için bir abone gelir ya. İyi savaş bileti aldım en azından. Ve bunu neyle mi aldım? Az önce Migros'a gittim ve İnial diye bir kart aldım. İnial kartın içinde para yükledim ve aldım. Mantıklı. Oyunumuza geçelim bu güzel karakterle. Ve evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şu muhteşem tiple oynayalım hadi. Mükemmel gözüküyorum. Girelim mi? Maskem de var ayrıca. Motor da değil. Bir de arkadaşlar unutmadan oyunda şöyle kontroller var. Bakın şimdi. İstersen bununla ilerliyorum bakın. Böyle. Ama bununla da gidiyor bakın. Bakın ileri geri. Bunlarla da gidiyor. Bence en iyi hakimiyeti bununla kazanırız. O yüzden gidelim şimdi. Bir şey yapacağım. Uhu.
Biraz deli olduğumun farkındayım ya. Uçarak gittim oğlum. Çok iyi. Of, sınırsız takla. Bakın şimdi. Ya. Ne için? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, benim bir işim var. 2 dakika bir bekleyin. Ve birkaç saniye önce üstümden bir helikopter geçti. Ben de bunun nerede olduğunu merak edip ben de almaya çalışacağım. Cidden nereden aldın sen o helikopteri? Ben de gidip alacağım. Dur bakayım. Ciddi olamazsın ama ya. Ya hadi be. Ben oğlum niye çıkmıyorum? Kamera bu kadar yakın değildi ki. Ne oldu? Şu an nereye gidelim bilmiyorum. Boş boş vakit geçiriyoruz ya, ben helikopter arıyorum. Uça uça göklerde, köllerde, köllerde. Neden bu kadar zorsun? Demek ki öyle bir şey yok. Battle Royale'nin tam da zamanı.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Battle Royale'ye girecektim ama şey arkadaşlar, öbür videoda yarım kaldığı için Bed Wars'a girdim. Takım seçeceğiz. Oh! Benim şey nasıl? Elimdeki şeyler savaş. Abi şu an en havalı benim işlerinizde. Oha! Elimde bazuka gibi bir şey var. Ve kime? X ile join olduk. Sınırsız mermiyle mamut tabancası. Bu da güçlü silah. Evet. Yine unuttuk. Bir buraya. Sen ciddi misin ya? Oo. Artık önümü görebiliyorum. Evet, şuradan bir uçuşa geçelim. O ölüyordum lan. Kim lan o? Tek yedim oğlum. Bruh. Evet, büyük bir hatayla. Ne diyor? Level 3 Unlocks da açılırdı falan filan pişman. Oğlum az önce ne oldu? Ben gidip biraz silah kasacağım. Silah nasıl mı kasacağım? Buradan. Oo.
Şu an onları vuracağım. Hadi be, hasar verdim ama ya. İsterseniz bir arada Godzilla olurum. Godzilla kostümüm de var. Yani onu unutmayalım. Godzilla kostümüm de var. Ye direkt. Silah falan vermiyor ki hiç. Vermiş silah. Güzel bir şey ver hadi. Makinalı tüfek verdi. İyi. İyi kullanırım. Makinalı tüfek zamanı. Çok iyi yağdırıyor. Onu söyleyeyim, bayağı iyi bir yağdırıyor yani. Sarı takımın yatağının canını indirdim. Çok iyi. İyi. Efsanevi bıraktılar. Arkadaşlar şu an zor bir durumdayım. Kardeşim geldi de.
Değiştirdik. Oğlum FPS bayağı bir yüksek. Bu arada yanımda da bu var. Meyve barı. Şimdi yiyeceğim bunu. Ama ilk önce nişan alma da iyiymiş he. Sinirlendim ya. Yataklarının canını aldım. Şimdi sarı takıma gidiyorum arkadaşlar. O bizi bayağı iyi korumuşlar. Atlayacağım. Yapabiliriz. Yaptım. Aman. Tamam. Ah be, dondu oyun. Ama iyi canlarını alıyorum. Bayağı iyi canlarını alıyorum abi. Ben alırım bence. Sen ciddi olamazsın ya. Bu kadar ciddi olacak ne var? Zor ama. Bir de yani bunun üstüne Battle Royale atarsak zaten abi. Devam hadi hadi.
Bayağı altın verdi lan. Ne? Hangi enayi yapıyor bunu? Kim vuruyor ki oğlum? Benim makineli tüfeğim varken beni alamazlar. Şimdi siz görürsünüz. Of, bayağı canını götürdüm ama ya. Öldük. Geliyor enayi. Abi bu ne kullanıyor silah olarak? Hayır. Benim bayağı bir kalkana ihtiyacım vardı. Ne? Oyuna güncelleme mi geldi? Artık kalkanımız 140 mı? Bu sonsuza kadar gidecek mi? Bu sonsuza kadar gidecekse iyi. Aa, gitmiyormuş.
Enayi geliyor. Yes. Aldım. Yes. Benden bunu hak etti. Hak etti. Hak etti. Devam ki. Hava yolu yapacağım. Birazcık kötü bir durum var. Sınırsız ya. Of, çok iyi aldım ama ya yatağı. Yatağın kalkanını çok iyi almadım mı? Şu ana kadar en iyi ben aldım.
Aldım. Adamda çok altın varmış. Altınlarını çaldım. Tamam. Kaç. Tamam, iyi. Ama zor ya. İyi oynadım. Bayağı iyi oynadım. Ve bir karar verdim. Bugün hiç Battle Royale atmadık. Aklıma o konuşamadım. Aklıma o geldi. Ve video çekelim. O yüzden Battle Royale'e uçakla geçiş başla.